Olsun.
Sakyo.
İşaretli olursun işte
那个货柜里面都是全部都是来了，是吧？
啊，对对。
Hepsi gelmiş.
Bildiğiniz gibi yani bunu ordumuza kazandırmak için görüşmelerimizi yaptık. Bir teknoloji geliştirmiştik. Geliştirdiğimiz teknolojinin şimdi makinalarını getirdik. 22 tır makine geldi. 2500 metrekare kapalı alanlı binamızı yaptık. Kendi imkanlarımızla. Paralar teker teker hepsinin ödendi net olarak. Şimdi de fındık kabuğundan üretime geçeceğiz. Önce fabrikanın tabii montajı bittikten sonra deneme üretimine geçeceğiz. Ve böylece ilk defa dünyada fındık kabuğundan aktif karbon fabrikasını kurmuş olacağız. Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak. Buradan sonra zaten ithaldi bu ürünler. Bütün Türkiye'deki ASKİ'si, İSKİ'si hep bu şekilde alıyordu. Bunun dışında ilaç sektöründe kullanılıyor, tıpta kullanılıyor, savunma sanayinde kullanımı var. Dolayısıyla bu ürünlerle bir de Ar-Ge merkezimizde oluşturuyoruz. Böylece ülkemize ithal edilen bir ürünü ithal ikamesi olarak üretmiş olacağız. Hem döviz girdisi sağlamış olacağız, hem de döviz kaybını önlemiş olacağız. Çünkü dışarıdan satın alıyorduk ve ilk defa da dediğim gibi fındık kabuğundan dünyada ilk defa üretimini sağlamış olacağız. Bu bakımdan arkadaşlarımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Söylediğiniz efendim.